Tüm vatandaşlarımıza selamlarımızı sunuyoruz. Tabii ki çok değerli beyefendiler ve de aile bireylerimiz ama özellikle çok değerli hanımefendiler ve de çok değerli kadınlarımızın dikkatine bu tanıtım videosunu çekiyoruz. Şu anda neredeyiz? Valilik binamızın hemen arka tarafındaki ana yola bakan bizim Zübeyde Hanım Kadın Yaşam Merkezi'ndeyiz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün annesinin ismini taşıdığı binadayız. Peki bu binada neler yapıyoruz? Bu binada çok değerli hanımefendiler, hepinizi buraya davet ediyoruz. Gelin sayın müdürümüzle, yöneticilerimizle, ilgili arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle, eğitmenlerimizle birlikte tanışın. Neler alabileceğinizle alakalı müdür hanımız Sayın Meyrem Hanım, Meyrem müdürümüz gerekli bilgileri verecektir. Ben tüm Uşak'taki vatandaşlarımızı, kadınlarımızı buraya davet ediyorum. Detaylarıyla ilgili müdür hanımıza söz veriyorum.
Zübeyde Hanım Kadın Yaşam Merkezi, Reformer Pilates, 3-6 yaş çocuk kreşi, psikolog hizmeti ve workshopları ile birlikte hizmetinde. Kafemiz var, bahçemiz çok güzel, kaliteli vakit geçirebileceğiniz çok güzel, nezih bir yer. Hepinizi bekleriz.
Bunun yanında özellikle de küçük çocuğu olan kadınlarımıza da şu mesajı özellikle iletelim. Müdür hanımız onu atladı, ben de onu tamamlayayım. Eğer çocuğunuzla gelirseniz okul seviyesinden daha düşük o yaşta olan çocuklarımızı içeride hem eğitmenimiz hem de kreşimiz var. Yani çocuğunuza da iyi ve kaliteli bir zaman ve güvenli bir zaman geçirmesini de sağlıyoruz. Gönlünüz ve de yüreğiniz ferah olacak şekilde sporunuzu yapabiliyorsunuz, zamanınızı geçirebiliyorsunuz. Ben bir kez daha bunu belirtmek istedim. Biz ne yapıyorsak Uşak için yapıyoruz. Bizim sevdamız Uşak diyorum. Özellikle tüm kadınlara sevgi ve saygılarımızı bir kez daha yolluyoruz. Buyurun gelin.